Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bir yerlerimizi kırma oyunu. Şimdi önemli görevimizi yapalım bir kere. Çok önemli bir görevdi. Bir yerimizi kırmak. Bu kadar güzel. Aa, yine önemli görev. Başka yere gidelim. Aa, burada trambolin mi bu? Aa, trambolin. Ee, bu ne alaka? Kardeşim iyi misin? İyi gidi iyi değil. Bu ne? Kum havuzu mu? Bakayım ne olacak? Merdivenden çıkmayı bilmiyorum. Wow! Allah'tan noit noit. Acaba neden buralar böyle? Ben şuradaki havuza atlayacağım. Bana ne, buradakini boş ver. Ya da üç, iki, bir, bombalama. Aa, mükemmel bir atlayış. Espam ne bu ya? Bu ne ya? Adam bildiğim bombalama yap diyor. Ah. Ah. Ölmedim ben. Ölmedim ya. Ben ölmedim ya. Arkadaşlar ben güzel bir yer bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, mükemmel yere geldik. Herkesin kafasını kıracağım. Neyse ben mükemmel yerden çıkmak istiyorum. Ne alakası var oranın mükemmel yerle? Bu da hala ölmemiş. Bekliyor. Wow. Güzel. Şunun üstüne çıkamıyorum. Adam sıkıyor, sıkıyor. Ben de geliyorum. Korunmam lazım. Korun korun. <laughs> Adam öldür beni yazmış ya. Ne alakası var? Ben hala boş boş etrafa bakıyorum. Neyse arkadaşlar.
Ben güzel bir yer bulup daha geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum güzel bir yer. Ama şuradaki yeri merak ettim. Şurada bir tahta parçası var. Oraya gitsem mi? Gitmesem mi? Ya da boş verin, gitmeyelim. Wow. Aha öldüm. Aa, uçakta spawn oldum. Hiçbir şey olmadı bildiğim bana ya. Takla atmadım ben ne ben takla atmak istiyorum. Bu da yayla burada ama. Bir ev on bir dakika kırk yedi saniye. Vay, on bir dakika sonra gelecek. Bura nere? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Uzaydayız. Şuraya basamıyorum. Sen oraya nasıl çıktın ya? Ha, anladım. Ama kasıyor oyun. Şuraya tutunuyor, tamam mı? Şuradan şuraya basıyor. Kardeşim ne oluyor ya? Yok, ben oraya bir daha gideceğim arkadaşlar, durun. Arkadaşlar geldim, şöyle gidebilirim. Evet. Evet. Hadi bas. Hadi. Hadi. Abi. Ya of. Arkadaşlar gidemiyorum. Ya neden? Ben şuradakine gideceğim o zaman. O zaman şuradakine gideceğim.
Ana ne oluyor? Ha, release diye bir şey yazıyor şurada ama şimdi niye yazmıyor? Ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Orada bir şaşırdım ama ben direkt buradan atlayacağım bu suya. Suda niye hiçbir şey yok? Ne oluyor lan? Oyun kasıyor, bir şeyler oluyor. Takip et diyor beni. Ne alakası var ya? Bakayım şu ev şeyi oldu mu? on beş dakika kalmış arkadaşlar. Ah, kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Lan. Başka yerde. Aa, mükemmel görev. Şuraya gitmek istiyorum. Aa, burası patlayıcı yermiş. Ayağa kalktım. Ya beni suyun içine attı ya. Kaldım galiba burada. Ah. Sıkıyor. Aha. Gelin lan. Gelin lan. Hayır. Ya ne oluyor? Abi. Adamın öyle bir silah var ki. Yapma.
Adamın daha ne olduğundan haberi yok mu? Abi. Aa, patlayacağım patlayacağım. Dur. Adam özür dilerim diyor bildiğin. Seni de aynısı yapayım mı ha? Tabancayla mı öldürdün, öldüre öldüre beni? Kardeş. Neyse arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Oyunda yapacak hiçbir şey kalmadı. Ya da biraz daha mı oynasak? Vay be, işime bir şey. Biraz daha oynayacağım arkadaşlar, eğlendireceğim. Ah, kendimi yerden yere atacağım. Ah. Orada ben attım ki. Adam eliyle sıkıyor. Ah. Yere attı kendini, öldürdü kendini. Aa, Berat'ı ben öldürmemiş miydim ya? Berat'ın üstüne atıldım, ne oluyor? Vızır vızır. Adam etti kafama. Gelin lan. Kendini at. Ah. Aç şundan. Allah. Ne oluyor lan? Efsane. Ee, Cuma namazına devam edelim lütfen.
Ne oluyor lan? Ya of. Öldüm mü ölmedim mi? Bir karar ver lütfen. Ölmüşüm. Tamam, kendimizi sakatlama oyununa devam edelim. La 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 la. Bu ne ya? Ah. Sonsuz döngü içine sokuyor adam. Ha, burada değil, burada değil. Şuradan çık. Şuradan şöyle gel. Ve bura. Buradan çık. Yanlış yere girmişim. Aa, döngü içine soktu beni. Shop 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 shop. Shop market demek arkadaşlar. Yanlış bilgiler almayın. Eh. Wow. Aa, kendimi şurada durdurabiliyorum. Ama bacağım kırıldı. Kolum kırılmış. Ben nerede olsa garip bir yerde mi doğmak zorundayım kardeşim? Ben burada istemiyorum. Ben shop'un yanında olmak istiyorum. Allah'ım ya. Aa! Yeter artık. Kendimi ileriye doğru atacağım. Çok ileri oldu. Neyse. Kalkamıyorum. Heh, kalktım. Ha, shop burada. Öldürmeyin beni. Lütfen öldürmeyin. Lütfen hadi hadi. Hadi öldürme. Hadi be öldürme. Alamıyorum. Bunu. Kaç kaç kaç. Bunu. Heh, tamam.
Ay kolumu kestiler. Basamıyorum, kolum kesik o yüzden. Ya da oyun kendisi basmıyor. Vay! Tavanda yürüme challenge. Şöyle. Sitman. Kardeşim ben burada durmak istiyorum. Arkadaşlar. Neyse giderim ya. Gidiyorum yani ya. Basmayın artık şu cam tuşuna ya. Aa, donuyorum. Michael Jackson. Dın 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 dın. Ne oluyor? Ah. Vay. Kafam ayrı oynuyor. Böyle bir bakınca garip oldum ya. Ah, respawn yap, respawn öleceğim. Ah, sonunda ya. Şuraya da gidelim de bakayım. Bu ne? Ah. Kalkamıyorum. Kalk. <gasps> Her yere aynı şeyi yazmışlar. Ne oluyor ya? Oyun o kadar ağır mıymış?
Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.